Diğer sınıf kardeşlerimiz gibi İzenerji emekçilerinin de başta temel tüketim maddeleriyle gelen zamlar olmak üzere yılın belirli aylarında başlayarak artan oranlı vergiler canımızı ve cebimizi yakıyor. Toplu sözleşme ile bin bir türlü mücadele ile aldığımız zamları vergi dilimleri adı altında bizden geri alıyorlar. Vergide adalet istiyoruz. Artan oranlı vergi sistemine hayır diyoruz. Başta elektrik, doğalgaz ve su olmak üzere temel tüketim ihtiyaçlarına gelen zamlara, hayat pahalılığına karşı alanlarda mücadeleyi büyütelim.
Geçinemiyoruz. Vergide adalet, ücrette adalet istiyoruz. Her gün temel tüketim ihtiyaçlarımıza gelen zamlar artık bizim yaşamımızı çekilmez hale getirmiştir. Diğer taraftan da ücretlerimizden artan oranlı vergi kesintiler kat be kat artırılarak yine aynı şekilde yaşamımız her gün zorlaşmaktadır. Bununla ilgili konfederasyonumuzun Genel İş Genel Merkezi'nin İzmir şubelerinin almış olduğu ayın on sekizinde, yani bu ayın on sekizinde eylem kararı var. Geçinemiyoruz. Vergide adalet, ücrette adalet, iki bin yirmi iki bütçesinden yandaşa değil, halka, işçiye, emekçiye pay talebiyle alanlarda olacağız.